Sade tereyağı.
İlimiz bir deniz şehri olmamasına rağmen iç sulardaki balıkçılıklar ciddi bir yere sahip. Bu özellikle Demirözü Barajı'ndaki kafes balıkçılığıyla ciddi manada üretimimiz var. Türk somonu şeklinde iletilen yaklaşık 790 ton balık gönderdik biz. Yine bundan beraber ilimizde değişik köylerimizde değişik işletmelerimiz bulunmakta. Özellikle Bayburt'taki rakımın yüksekliği ve suyun soğukluğuyla beraber diğer bölgelerde olmayan kültür balıkçılığının lezzetliliğini Bayburt'ta bulabiliyorsunuz. Çünkü suların beslenmesi büyük bir oranda kar sularıyla oluyor. Balık da soğuk suda daha lezzetli oluyor. Artı da organik beslendikleri için ciddi bir lezzetliği bulunmaktadır.
Bunları salmıyor. Kardeşim ya. Babam bunu rahmetli Avrupa'da öğrendi. Avrupa'yı bıraktı, geldi buraya. Çok zor şartlarda burayı yetişti, şey yaptı, havuzları yaptı, yollar yoktu. Öküz arabalarıyla, kan arabalarıyla malzemelerini taşıdılar. Havuzları yaptılar. Bayağı bir şeyle, çalışmayla bu işi gündeme şey yaptılar. Ben bunun devamını yapıyorum sürekli, yıllardır da buradayım.
Biraz balığın geç yetişmesinden biraz şey oluyoruz. O da tamamen havaların biraz soğuk olması, suların soğuk olması, yayla suyu. Yani mesela dağdan gelen doğal kaynak suyu bu şey dağı, Anzer Dağı'ndan geliyor. Yani biraz soğuk olmasından dolayı balıkları biraz zor yetiştiriyoruz ama kalitesi konusunda hiçbir şeyimiz yok, sıkıntımız yok. Suyumuzun doğal olması, yukarıda hiçbir yerleşim yerinin olmaması, tamamen doğal olması, bir de suyun çok uzun mesafeden gelip de akım şeyinden suyun çok çalkalanarak gelmesi suyun balığın kalitesini de artırıyor. Su tamamen doğal kaynak suyu. Anzer Dağı'ndan çıkıp bu tarafa geliyor. Dışarıdan illerden, Karadeniz'den de geliyorlar. Yani Erzurum tarafından da geliyorlar, Erzincan'dan da geliyor. Duyanlar yani birçok şeyden, bölgeden geliyorlar. Zaten dışarıdan gelen gurbetçiler de yani bayağı şey gösteriyor. Yani geliyorlar. Yani buraya gelen şimdi müşterilerimiz doğayla da iç içe, doğayla da buluşuyorlar. Yaylalara kadar çıkıyorlar. Gezme imkanı, doğa yürüyüşü yapıyorlar. Suyumuzun geldiği yer mesela Anzer Dağı'ndan geliyor. Bizim yayla yollarından Anzer Dağı'nı, Anzer'e geçmek için buradan yolda geçitimiz de var. Geçiyor yollar. Bir taraftan da Haldizen'e geçiyor. Uzungöl'e. Uzungöl'e de geçiyor. Yani doğayla iç içe burada güzel bir gün geçiriyorlar yani.
Buradaki alabalık tesisi hafta sonları için gerçekten çok güzel bir imkan Bayburt için. Geliyoruz, hem lezzetli bir şekilde alabalık yiyoruz, hem de doğası çok güzel. Yan tarafta akan dere mevcut, arka tarafta yaylalar. Aynı zamanda görsel bir şölen sunuyor. Arka tarafta kar, önünde yeşillik, bir sürü çiçek. Gerçekten vakit geçirmek için güzel bir seçenek. Hafta sonları geliyoruz, hem alabalığımızı yiyoruz, hem doğayla iç içe vakit geçiriyoruz. Tüm Bayburtlular için gerçekten bir nimet.